Dur dur.
Gökçe de hediyesini versin.
Miray, bu hediye de Eda teyzenden, tamam mı sana? Benim hediyem de sonra gelecek.
Tamam.
Okey. Küsme darılma yok.
Sen niye Eda'nın hediyesini ne veriyorsun? Kendi hediyeni versene.
Dedi.
Ama ben bu babamdan hediye, babam annemden voleybol topu.
Tamam mı? Yok. Vallahi diyorum.
Anneannemden 50 lira. Babaannem ve dedemden 50 lira. Eda amcam vardı ama Eda teyzemden 50 lira.
Eda teyzem gönderdi. Evet.
Teyzemden ha. Gökçe'den de Gökçe'den de benim deme.
Gökçe'den 15 lira.
Benim hediyem sonra. Dedim bak.
Teyzemden
Sizin burada olmanız yeterli. Hediyenin hiçbir önemi yok değil mi?
Bir tane şöyle Gökçe bana not yazmış ve burada da bir tane paylaşın. Şimdi pastam geliyor. Ay!
Tamam.
İyi ki doğdun Miray.
İyi ki doğdun Miray.
Bir de Gökçe şey yap.
İyi ki varsınız.
Elmas şuraya getir hemen buraya. Koy şuraya. Miray dileğini tuttun mu? Nice güzel yıllara babacığım hadi.
Didem öğretmen benden istemişti direkt. Ben bir de Didem öğretmenim için tutuyorum.
Mutlu yıllar sana.
Tamam.
İyi ki doğdun Miray.
Pastamız çok tatlı. Çok teşekkür ederim.
Pastanın güzelliğine bak.
Bugünlük bu kadardı. Bay bay. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.